E, bizim firması e, Motaman İnşaat. Biz e, inşaat hem inşaat yapıyoruz hem de e, satıyoruz yani. E, biz e, e, bu beşinci e, yıl,
Fuara katılıyorsunuz beş yıldır.
evet. E, şey yani inşallah bu fuar iyi gelecek. Yani e, girecek yani o, o fuar günlerde bir e, bir gün
Peki e, şöyle sorayım. Fuarlarda e, ortalama kaç e, anlaşma yapıyorsunuz, kaç satış yapıyorsunuz?
e, bi- e, bizim proje şimdi e, yetmiş sekiz e, daire var ve on dükkan var. Yani e, şu andaki yani iki daire falan sattık.
İlk gününde daha hani yarısı, e, ilk günün yarısında iki daire sattınız.
İnşallah. Teşekkür.
E, peki bir sonraki fuara tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
E, inşallah gelecek, gelecek sene inşallah. Yani.
Katılacaksınız.